Estağfurullah.
Tabii ki. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Siz de kendinize iyi bakın.
Merhabalar Melis Hanım.
Merhaba.
Muhabir Online'dan Yasin ben. Nasılsınız?
Nereden?
Muhabir Online'dan.
Aa, çok memnun oldum.
Arkadaşlar. Ee, kısa bir röportaj yapsaydık hemen.
Tabii buyurun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor? Bugün de bir yemek yediniz.
Evet, çok şükür. Gayet iyi her şey.
Afiyet olsun diyelim.
Teşekkürler.
Evde yemek yapmayı sever miydiniz?
Evde yemek yapmayı mı?
Evet. Öyle becerileriniz var mıdır?
Yemek, yemek, yemek yok. <laughs> Yemek yemeyi seviyorum ben.
Ye- Daha çok yeme taraftarsınız.
<laughs> Daha çok yemeyi seviyorum.
Güzel. Sizi de bu sene bir Amsterdam'da bir Venedik'te gördük. Neler söylemek istersiniz? Nasıl geçti?
Ee, Valla çok güzeldi. İkisi de. Amsterdam ayrıyeten çok güzeldi. Ee, bir ödül törenine adaydım orada. Çok keyifliydi. Ee, Venedik'te Lexus'la birlikte zaten tekrar ikinci defa gittiğimiz Salih Bademci ile birlikte. Çok güzeldi her şey. Çok...
Peki yurt içi, yurt dışı görmüş artık hani hem yurt içini hem yurt dışını gördünüz. Kısaca bir farklarınızı sizin gözünüzden alabilir miyiz?
Ay evet, farkı söyleyemem ama e, ülkemi çok seviyorum. Ülkemi temsil ettiğim için de çok gururlu hissediyorum kendimi.
Kerem Bey'le de bir projede yer aldınız. Onun da yayın tarihi hakkında kısa bilgiler alsaydık.
Ee, valla tam olarak yayın tarihini ben de bilmiyorum ama çok eğlenceli bir iş geliyor bence.
Nasıl bir partner Kerem bu size?
Şahane, şahane, gerçekten çok tatlı, çok güzeldi onunla çalışmak.
Yani set zamanlarınız nasıl geçti?
Çok keyifliydi. Zaten filmi izleyince de anlayacaksınız, çok eğlenceli bir film. Onur Hoca sağ olsun.
Şimdi de maşallah diyelim. Şimdi de Deha'da göreceğiz galiba sizi bu sezon. Yanlış bilmiyorsak.
İnşallah evet, hayırlısıyla bakalım.
Sete çıktınız mı?
Ee, çıktık hayırlısıyla, inşallah çok güzel olur her şey.
İlk bölümde herhalde Eylül ayında gelecek.
Evet bakalım, hayırlısı inşallah.
Son olarak sizi hep annenizle ya da arkadaşlarınızla görüyoruz. Aşk hayatınızda kısaca sorsak neler söylemek istersiniz?
<laughs> Sevgi olsun, aşk olsun. <laughs> Öpüyorum çok.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.